Merhaba, iyi günler.
İyi günler.
Yankı oldu. Ben de çok vaktinizi almayacağım. Erdoğan bayağı detaylı bir sunum yaptı bize. Ben de aslında stajın biraz daha ayrılan noktalarından bahsetmek istiyorum. Ekranı paylaşabildim mi bu arada? Tamam. Staj hareketliliği öğrenimden farklı olarak öğrenciler bir dönem geçirmek üzere, ders almak üzere, bu dersleri saydırmak üzere gitmiyorlar Avrupa'daki üniversitelere ya da Avrupa dışındaki üniversitelere. Burada önemli olan öğrencilerin öğrenim gördükleri alanlarda, larla ilgili yerlerde ilgili işler yapıyor olmaları. Her kademede olabiliyor staj hareketliliği. Lisans, yüksek lisans, doktora, ön lisans öğrencileri de hareketliliğe başvurabiliyorlar.
Benim mesela.
Yeni mezunlar da staj hareketliliğinden faydalanabiliyor. Ancak öğrenciyken seçilmeleri gerekiyor. Staj hareketliliğinde öğrenciler gerekiyorsa örneğin eğitim fakültesinde ders vermek için zorunlu stajlarını ya da yüksek lisans ya da doktora öğrencileri çeşitli araştırma yapmak için kurumlara gidebilirler, üniversitelere gitmek üzere bu faaliyeti kullanabilirler. Yine araştırmak yapmak için de kullanılabilir bir faaliyet haline yeni geldi staj hareketliliği. Daha önce bu konuda böyle birazcık tam uygulama oluyor mu olmuyor mu gibi bir kararsızlıklar yaşanıyordu. Ancak artık bu 2021-27 dönemi içinde doktor öğrencileri ve yüksek lisans öğrencileri tez araştırması için ders seçmek zorunda kalmadan gidebilecekler. Sürecimiz şu şekilde işliyor. Öğrenimden çok az farkları var. İlana her dönem başında çıkıyoruz. İlan bitiminde yabancı dil sınavımızı yapıyoruz. Ön seçim sonuçlarını sınavdan sonra açıklıyoruz. Sonrasında kesin sonuçları açıklıyoruz. Kazanan öğrencilerin hareketlilik öncesi, hareketlilik sırasında ve hareketlilik sonrası süreçleri başlıyor. Dedi Aslı'nın da bahsettiği gibi 131 yani Avrupa ülkeleriyle yaptığımız staj hareketliliklerinde eğer üniversitelere gidiyorsa öğrenciler İkili anlaşma gerekmiyor. Ancak 171 farklı, onda mutlaka ikili anlaşma gerekiyor. Zaten proje yazılırken de bu anlaşmanın varlığını bekliyoruz. Neden ön seçim? Yani o genelde böyle biraz kafa karıştırıcı olabiliyor ya da dikkatten kaçabiliyor. İlanlarda özellikle ön seçim ilanı olduğunu her seferinde tekrar tekrar belirtiyoruz. Neden? Çünkü stajda anlaşma olmadığından öğrenciler gidecekleri kurumdan kabul mektuplarını kendileri alıyorlar. Kendileri staj yapacak bir yer buluyorlar kendilerine. Ve bu kurumun koordinatörlerimiz tarafından uygun görülmesi gerekiyor. Çünkü aynı ders seçmede olduğu gibi biz o kurumun öğrenim alanı ile ilgili olup olmadığı, öğrenme çıktılarıyla bağı olup olmadığı kısmında yeterli değiliz tabii ki. Dolayısıyla kabul mektuplarına uygundur diye bir paraf istiyoruz koordinatörlerimizden başvuru aşamasında. Öğrenciler henüz daha seçilmeden oluyor bu. Tabii kalite de önemli. Sadece yapılan işten iş değil, kurumun nasıl bir kurum olduğu da gene koordinatörlerimizin şöyle kısaca bir bakarak bize geri dönüş yapmaları gereken bir konu. Ön seçim ilanı dememizin nedeni davet mektubu demiştik. Davet mektuplarını öğrenciler ilanın yayınlanmasıyla beraber bize online başvuru sırasında verebiliyorlar. Daha doğrusu bu bir işte Erasmus portal, az önce Erdoğan da gösterdi. O portalda onların da bir kullanıcı oluşturuyorlar onlar da başvuru için. Oradan davet mektuplarını yükleyebiliyorlar. Ya da eğer henüz bulamadılarsa davet mektubu, ilanda belirtilen deadline'e kadar onlara davet mektubu getirme süresi tanıyoruz. Çünkü çok kolay olmuyor bu. Bizler de seçemiyoruz kural gereği staj yeri olmadan öğrenciler staj öğrencisi olarak seçilemiyorlar. Hibe hak edemiyorlar dolayısıyla. Ön seçim ilanı sonuçları öğrencilerin ilanda belirtilen işte asgari şartları sağlamaları, bunlar nelerdir? İşte not ortalaması, yabancı dil yeterliliği, işte barajı aşma gibi. Kontenjan var mı? Kontenjan tablosunu biz, kontenjanlar staj hareketliliğinde öğrenim hareketliliğine göre daha az. Bu nedenle doğrudan bölümlere değil, fakülte, enstitü, meslek yüksekokulu şeklinde bir dağılım Yaparak oluşturuyoruz. Ve sonunda da boş kalmış, yani hiç başvuru alınamamış ya da başvuru alınmasına rağmen barajı aşamamış ya da kabul mektubu olamamış öğrencilerden boşalan yerleri de yine puan sıralamasına göre diğer fakültelere dağıtabiliyoruz, dağıtıyoruz. Bunu mutlaka her seferinde yapmamız gerekiyor. Çünkü dolmayan fakülte, enstitüler oluyor. Hibeler 2 ay süre için veriliyor. Başvuru sırasında kabul mektubu portala yüklemiş öğrencilere artı 10 puan avantajı sağlanıyor. Ancak dediğim gibi seçilmek için ön seçim ilanından sonra minimum bir 30 gün daha süreleri oluyor öğrencilerin. Sonradan asıl kazananlar ve yedeklerini açıklıyoruz. Yabancı Diller Yüksekokulu sınavı yapıyor. Sıralamayı biz işte az önce bahsettiğim gibi %50'sini sınav doğrultusunda, %50'sini yabancı not ortalaması doğrultusunda sıralayıp ön seçim sonuçlarını ilan edip sonra davet mektuplarını, kabul mektuplarını bekliyoruz. Evet, ölçütler zaten bu sıralama ölçütleri yine el kitabından ve ilanda belirttiğimiz ölçütlere göre yapılıyor. Asıl ve yedek öğrenciler en sonunda kabul mektubu süresi sonunda kesinlik kazandığında sayfamızdan duyuruluyor. Davet mektubu olmayanlar da maalesef kazanamamış oluyorlar. Hareketlilikten faydalanamamış oluyorlar. Seçimler sonuçlandırıldıktan sonra önce bizler, ben daha çok, tabii başka arkadaşlarım da olabilir. Oryantasyon yapıyoruz biz öğrencilerimize. Staj için ben yapıyorum. Oryantasyon sonrasında burada artık akademik yarı yıllardan, yıllardan bahsetmediğimiz için aslında öğrencinin davet mektubunda yazan tarihlere göre harekete geçmesini bekliyoruz. Yine bir learning agreement var. Öğrenim için olandan farklı bir formatı var. Onun learning agreement'ın before mobility kısmı yine sizin önce öğrenci, sonra siz, sonra karşı kurum tarafından onaylandıktan sonra en son bize geliyor ve biz de öğrenciyle hibe sözleşmesi yapabiliyoruz. Bu staj hareketliliği tanınmayı zorunlu olarak gerektirmiyor. Ancak müfredatın parçası olan stajlar, örneğin mühendislikte var, işte mimarlıkta var, teknolojide var ya da işte tıp fakültesi doğrudan 5-6. Sınıflar zaten stajlar şeklinde oluyor ve onlar da müfredat parçası olduğu için zaten tanınıyorlar.
Learning Agreement'ta belirtiyoruz. Belirtiyor öğrenci. Ben işte bunu zorunlu müfredat parçası olarak yapıyorum. Şu kadar kredi alacağım bundan ya da kredi almayacağım. Kredi almak gerekmiyor ama tanınma yapılacaktır diye Learning Agreement'ta belirtiyor. Sonrasında yine Erasmus koordinatörü Erdoğan hocamın az önce bahsettiği gibi enstitü ya da fakülte yönetim kuruluna tanınma için dilekçesiyle başvuruyor. Ve öncesinde, stajın öncesinde bunu garanti altına almak için yapıyor. Sonrasında yine başarıyla tamamlamıştır diyerek tanınma işleminin gerçekleşmesi için yeni bir yönetim kurulu kararı alınıyor. Ancak burada şöyle bir fark daha var. Öğrenciler bazen bu zorunlu staj olmamasına rağmen seçmeli bir ders de olabiliyor bu arada. Seçmeli ders yerine de tanınma yapılabiliyor. Sadece gönüllü olarak bunu yapmak isteyebilirler. Seçmeli ders de olmak zorunda değil ya da zorunlu staj olmak zorunda değil. Ancak diploma ekinde gösterilmesini isteyebilirler. Diploma ekinin bir açıklamalar kısmı var. O kısımda Erasmus stajı yaptıklarını, işte şu tarihler arasında yaptıklarını, şu ülkede yaptıklarını belirtmek isteyebilirler. Bu durumda yine dönüşte bu aynı tanıma süreci için koordinatörlerimiz yönetim kuruluna başvurmalı ki öğrenci işleri de çocuk mezun olduğunda diploma ekinde bunu gösterebilsin. O karar mutlaka gitmesi gerekiyor. Şimdi bu yeni dönemde 21-27 dönemi, aslında 22'ye geldik bile ama işte anlaşma imzalanması zaman aldı Türkiye'nin Avrupa Birliği ile anlaşması. Avrupa Birliği'nin kendi içindeki anlaşma süreçleri uzadı. Dolayısıyla biz de bu 2021 dönemi ilanına aslında ilk defa Şubat ayında çıkacağız. Dolayısıyla şimdiye kadarki bütün ilanlarımız önceki döneme ait ilanlardı. Ve 21 ile beraber hibe miktarları, öğrencilere, personele ödenen hibe miktarları değiştiği gibi, sürelerde bazı değişiklikler olabildiği gibi, bir de karma hareketlilik eklendi. Öğrenim, staj ya da doktora hareketliliği, doktora hareketliliği de yeni eklenen bir hareketlilik türü. Karma şekilde yapılabiliyor. Karma şekilde olması için sanal bir bileşenle yüz yüze bir bileşenin olması gerekiyor. Dersler çevrim içi takip edilip ayrıca bir kısmı da bir araya gelinerek sürdürülebiliyor. Yine biz bununla ilgili ilanımız olduğunda özellikle doktora hareketliliği için ayrıca ilanı çıkacağız. Bunu Bu hemen bu Şubat'ta düzenler miyiz emin olamıyorum. Bizler için de çok yeni. Ama doktora hareketliliği için ayrı bir ilanla ayrı bir seçim yapılması, bunun minimum süresinin 30 gün olması, bir kısmının staj olarak yapılabilmesi, bir kısmının işte çevrim içi olabilmesi gibi güncel gelişmeler de var. Yine ilanlarda biz bu konuda önce öğrencilerimizi yönlendirerek sizlerin de zaten tanınma ile ilgili sürdüreceğiniz çalışmalarda bizlere desteklerinizi her zaman bekliyoruz. Benim bu sunumum bu kadar. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için beni.